Saygıdeğer arkadaşlar, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Saadet Partisi Melikgazi Teşkilatı olarak haftalık yönetim kurulu toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Kıymetli arkadaşlar, bildiğiniz gibi Kayserisporumuz şehrimizin önemli bir marka değeri. Hem ülke genelinde hem de dünya çapında e, katılacağı organizasyonlarla şehrimizi hem ticari hem de turizm açısından tanıtılması noktasında e, çok ciddi bir argüman. Dolayısıyla e, Kayserispor'umuzun Süper Lig'de kalması ve burada başarılı olması noktasında şehir olarak her kurumun üstüne ne düşüyorsa gereğini yapması gerektiğini düşünüyoruz. Bildiğiniz gibi geçen sene küme düşmekten alınan kararla e, kümede kalabildik. Bu senede e, evet, mevcut başkanımız Berna Hanım'ın hakikaten çok ciddi gayretlerini hep beraber müşahede ettik. E, ama neredeyse e, kıl payı e, düşmekten kurtulduk diyelim. Ama dediğim gibi e, Sayın Başkan'ın e, gayretlerini ve bu konudaki mücadelesini e, takdir ediyoruz ve kendisini de tebrik ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde e, Sayın Başkan Berna Gözbaşı hanımefendi bir çağrıda bulundu. E, kulübe bağış yapılması noktasında. Biz de bu çağrısına katılıyoruz. E, şehrin tüm dinamiklerinin buraya gücü nispetinde katkıda bulunmasını da biz buradan tekrar bir daha tekrarlıyoruz ve rica ediyoruz. Nasıl ki Erciyes'imiz Kayseri'nin bir değeridir, bir marka değeridir. Kayserispor da böyledir. Yani ondan ayrı değerlendirilmemesi lazım. Biraz önce de söyledik zaten. Hem dünya çapında hem ülke çapında hem ticari hem de turizm açısından, tanıtım açısından çok önemli bir e, argümandır, bir değerdir Kayserispor. Tabii içinde bulunduğu duruma baktığımız zaman iki senedir son anda e, ligde kalmayı başardık, öyle diyelim. Ama tabii bu durum böyle devam etmez. Gerekli tedbirler alınmazsa e, önümüzdeki sene e, böyle giderse küme düşebiliriz. Yani her zaman bu böyle devam etmez. Bununla alakalı olarak bir takım tavsiyelerde ve önerilerde bulunmak istiyoruz. Bir tanesi öncelikle Kayserispor'umuzun dernek statüsünden çıkıp şirket statüsüne dönüşmesi lazım. Kayserispor A Ş'nin mutlaka kurulması lazım. İkinci olarak da Kayserispor'umuz için Erciyes'te beş yıldızlı bir otelin yapılması lazım. Bu beş yıldızlı otel dediğimiz hadise şudur. Her türlü spor kulübünün, yani sadece futbol anlamında söylemiyorum. Voleyboludur, basketboludur, efendim tenisidir, aklınıza ne gelirse Her türlü spor kulübünün gelip kamp yapabileceği şekilde Erciyes'te beş yıldızlı bir otel yapılmalı. Yapılan bu otelin de e, futbol kulüplerinin yapacağı antrenman sahalarının mutlaka otelin arazisinin içerisinde ve hemen yanında olmalı. Bu tesis on iki ay çalışabilecek şekilde hem yaz hem kış işletilebilecek şekilde planlanmalı ve tasarlanmalı. Erciyes'te birçok hazine arazisi var. Seçilmiş on tane milletvekilimiz var. AK Parti'nin yıllarca genel başkanlığını yapmış, bizde yıllarca belediye başkanlığı yapmış şehrimizde Mehmet Özhaseki Bey var. Bunlar gerekli girişimlerde bulunarak çok uygun rakamlara, belki de hibe çerçevesinde bilemiyorum yasa buna müsait mi? Kayserispor için Erciyes'te bir arazi teminine gidilebilir. Buraya yapılacak olan otelle alakalı ve üstünde yapılacak olan tesislerle alakalı olarak da yine e, turizm kredisi e, hibe anlamında olabilir, teşvik anlamında olabilir çok uygun rakamlarla bir turizm teşvik kredisi temin edilerek e, otel oraya yapılır ve on iki ay işletilir. Buradan elde edilecek gelir de Kayserispor Kulübümüze çok ciddi bir finans kaynağı olabilir. Bunun organize edilmesi ve yapılmasının biz çok önemli olduğunu düşünüyoruz ve böyle bir tavsiyede de bulunuyoruz. Şimdi bildiğiniz gibi geçtiğimiz günde reklamını da yaptılar. Sayın Memduh Büyükkılıç Başkan, Büyükşehir Belediye Başkanımız Yüksek İrtifa Kamp Merkezi diye bir yer yaptılar. Bu kamp merkezi Erciyes'e varmadan Hacılar ayrımı var, yol kavşağı var. Oradan Hacılar istikametine dönüyorsunuz. Bir müddet aşağı indikten sonra oraya bir iki tane futbol sahası, bir tesis yapıldı. Şimdi etrafında hiçbir tesis yok. Otel yok, hiçbir şey yok. Örnek veriyorum, bir e, kulüp geldi, otelde kalacak. Ne yapacak? Ya Erciyes'te bir otelde kalması lazım ya da şehir merkezinde bir otelde kalması lazım. En iyi e, yaklaşım burada Erciyes'teki bir otelde kalması. Erciyes'teki bir otelde kalsa bile ne yapacak bu takım? Koşacak, antrenman yapacak. Bunun için ne yapacak? Otobüse binecek, otelden çıkacak. Otobüse bindikten sonra bir müddet gidecek, antrenman yapacağı yere gelecek. Orada antrenmanı yaptıktan sonra tekrar otobüse binecek. Tekir'in bulunduğu bölgedeki otele gelecek. Şimdi e, bilmiyorum ama benim futbol kulübüm olsa böyle bir tesisi tercih etmem. Neden? E çünkü alternatif dünyada birçok yer var. Mesela ülkemizde Antalya'nın Belek bölgesine gittiğinizde binlerce dünyadaki futbol kulüpleri gelirler, Belek'te kamp yaparlar.
Neden? Oradaki otellerin futbol sahaları hemen otelin yanında, arazisinin içerisinde. Sporcular otelden çıkıyor, antrenmanını yapıyor, otele giriyor, dinleniyor, istirahatini yapıyor. Şimdi siz öyle bir yer yapmışsınız ki otellerin bulunduğu bölgeye uzak. Bu olmaz. Ha, şunu söyleyebilirler. Efendim yüksek irtifa kamp merkezleri bin sekiz yüz metre civarlarına yapılıyor gibi bir e, argüman, bir e, mazeret söyleyebilirler. Ama burada sadece bin sekiz yüz metre değil, bin sekiz yüz metre yüksek irtifa kamp merkezlerinde alt sınırdır. Bir de bunun üst sınırı var. Yani bin sekiz yüz ile iki bin üç yüz metre e, seviyelerinde siz bu kamp merkezini yapabilirsiniz. Bizim Tekir bölgesi de o e, otoparkların olduğu, teleferiğin oraya çıkmadan hemen aşağıda yolun olduğu bölgeye vardığınızda iki bin iki yüz yirmi metredir. iki bin üç yüz metreye yapın, ne olacak ki? Yani üst sınır zaten iki bin üç yüz metre. Aslında iki bin üç yüz metrenin üstüne de yapılabiliyor ama iki bin üç yüz metre gibi bir sınır koymuşlar. E şimdi siz götürmüşsünüz. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımız diyor ki altı tane daha saha yapacağız diyor. Yani gene öyle ücra bir yere yapmayın Sayın Başkanım. Yani bunu düşünerek yanında konaklama tesisinde olabileceği bir yere yapmanız lazım. Şimdi bizim biraz önce e, tavsiye ettiğimiz Kayserispor için yapılacak otel de teleferiğin, kayak merkezinin, efendim lokantaların, bir takım tesislerin olduğu o bölgeye yakın bir yerde olması lazım. Ve tesisle beraber antrenman sahalarının da yine o tesisin arazisinin içerisinde olması lazım. Buna mutlaka dikkat edilmesi gerekiyor. Bir diğer e, üçüncü bir tavsiyemizde altyapıya önem verilmeli. Zaten ona önem verildiğini de düşünüyoruz. Ama burada e, benim uzun zamandır müşahede etmediğim, belki de bir eksiklik olarak gördüğüm bir şey var. O da şu, Kayserimizde biliyorsunuz amatör spor kulüplerimiz var. E, yaklaşık yüz otuz tane bildiğim kadarıyla amatör spor kulübümüz var. Bu amatör spor kulüplerimizle Kayserispor arasında sanki bir e, iletişimsizlik olduğunu düşünüyorum ben. Bu iletişimin mutlaka sağlanması lazım. Bu iletişim şöyle sağlanması gerekiyor. Birincisi, bu spor kulüplerinin başkanlarıyla bir kere bir diyaloğun olması lazım. Kayserispor başkanının ve yöneticilerinin e, bu amatör spor kulüplerinin başkanlarıyla ciddi bir diyaloğun olması lazım. İkinci olarak da bu da çok önemli. O spor kulüplerini çalıştıran teknik kişilerin, hocalarla da mutlaka çok ciddi diyaloğun olması lazım.
Bu diyalogda ne getirecek? Siz nasıl Kayserispor'u bir altyapı yapıyorsanız yüz otuz tane kulübü de aynı zamanda bir altyapı gibi değerlendireceksiniz. Buradan senede iki tane, üç tane yetenekli sporcuyu siz Kayserispor'a kazandırabilirseniz bu sizin için çok ciddi bir kaynak olur. E, Süper Lig'de oynatıp da parlatıp çok ciddi paralara da sattığınızda size çok ciddi bir finans kaynağı olmuş olur. Dolayısıyla e, mutlaka buna önem verilmeli. Hatta ve hatta şunu söyleyebiliriz. E, bu amatör spor kulüplerinin başkanlarının ve e, bu takımları çalıştıran hocaların da içinde bulunduğu bir istişare, e, bir fikir alışverişi yapan bir heyet, bir kurul da oluşturabilirsiniz. Zaman zaman bir araya gelerek hem bu altyapıyla alakalı yeni yetenekli sporcuların kazanılması noktasında hem de e, lig süreci içerisinde Kayserispor'un gidişatıyla alakalı olarak da fikir alışverişi yapabilirsiniz. Böylece bir birliktelik, bir el birliği yapılmış olur ki buna ciddi anlamda ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Ee, buradan ben özellikle e, başta seçilmiş milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, diğer ilçe belediye başkanları, oda başkanlarımız, efendime söyleyeyim, e, sanayicilerimiz, e, yani sadece tribünden e, takıma destek vermek değil, maddi manevi anlamda kulübe destek verme noktasında mutlaka şehir olarak el birliği yapılması gerektiğini düşünüyorum. Tabii burada illa maddi destek derken e, e, para anlamında da olmayabilir bu. E, yani onun dışında ne olabilir mesela? Bir fikriniz olur. İşte bizim biraz önce sunduğumuz gibi kulübe finans anlamında bir kaynak oluşturabilecek bir projeniz olur, bir fikriniz olur, onu da sunarsınız. Çünkü yani dünyada şöyle söyleyeyim ya, bir kişinin üstüne finans anlamında binen hiçbir iş e, uzun vadeli sürdürülebilir olmuyor. Dolayısıyla mutlaka bir kaynağın oluşturulması ve şehrin tüm dinamiklerinin de mutlaka bir araya gelip el birliği içerisinde destek olunması gerekiyor. Hasılı kelam, e, kulüp başkanımız Berna Gözbaşı hanımefendinin gayretlerini ve mücadelesini takdir ediyoruz, takip ediyoruz. Dolayısıyla şehrimizin tüm dinamiklerine buradan çağrıda bulunuyoruz. Lütfen Sayın Başkanı yalnız bırakmayın. Ona maddi manevi destek olsun, destek olun diyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.